Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ihlamur var mıydı?
Var. Yaprak mı istersiniz, çiçek mi?
Yaprak istiyorum.
Yaprak, tamam. Şöyle göstereyim ben size. Bu şekilde yaprak ve çiçekli. Zaten çiçeği de bol, yaprakları da yeşil.
Ben de alayım. Paylaşmak da alayım.
Gökmen abi yok mu?
Eve kadar çıktı abi, gelir beş dakika.
Eve mi?
Evet, ev hemen üstte zaten. Birazcık da hatmi çayı vereyim mi size?
Hı?
Duymuşsunuzdur hatmi çayı.
Hı.
Duymadınız mı?
Duymadım.
Şu. Onu da sütle ya da yine suyla kaynatabilirsiniz. bir iki dakika böyle kaynatıyorsunuz.
O şey çiçeği değil mi?
Şu hatmi çayı. Kış çaylarının içinde de oluyor. Yani bunların içerisinde de oluyor genelde ama öksürüğe en iyi bu geliyor. Boğazdaki enfeksiyon, iltihabı temizliyor.
Hı. Ben ıhlamuru deneyeyim.
Ondan da olur.
Olmadı tekrar gelirim, uğrarım ben buraya.
Tamam.
Teşekkür ederim. Artık insan ilaç kullanmak istemiyor ya. Sürekli ilaç ilaç.
Yani ilaçlar anlık iyi gelse bile genel olarak vücuda bir zararı oluyor mutlaka, kimyasal bileşenler içerdiği için.
Evet, oluyor. Ya gittiğimizde antibiyotik veriyorlar.
Bence ıhlamur doğal antibiyotik. İnşallah şifa olur.
Bence de.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Yani şunun fiyatı, fiyatını söyleyeyim abi size. Bu şunu zaten parçası. Şu sadece dışı bezli işlemeli yani. Hani kurutma yeri var özellikle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Ya ben deniz kenarında çalışıyorum.
Evet.
Kış dönemlerinde üşütüyoruz. Göğsümüz falan bayağı sıkıntı yaşıyoruz, evet.
Yani sıkışıyor. Anladım.
Rahatlatacak böyle rahat içecek sıcak.
Şöyle size ekinezya çayı önerebilirim. Akşamları özellikle işten eve geldikten sonra, hatta yemekten sonra e, kaynamış suyun içerisine bundan şöyle iki adet e, atıp üç dört dakika demlendikten sonra içebilirsiniz. Tadı da çok güzel. E, bağışıklık için çok faydalı. Antioksidan özelliğe sahip. Yani severek bence tüketirsiniz. O size iyi gelecektir.
Tamam, onu da biraz alalım.
Şöyle kış çayı var yine. Bundan e, tüketebilirsiniz. İçerisinde sekiz on çeşit doğal bitkilerden oluşmuş karışık kış çayı.
Hı. Daha önce de almıştım. Memnun kaldım, evet.
Aynen, bu da çok güzeldir. Bütün bitkilerin vitaminini alırsınız.
Tamam.
Yine nane, limon, ıhlamur, bunlardan da verebilirim biraz.
Tamam.
Öyle, onlardan vereyim ben size.
Tamam.
Hı hı. Anlaştık. Tamam, tamam.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Tamam, görüşürüz. Merhaba.
Merhaba abla.
Nasılsınız?
İyi.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi. E, Udi hindi yağı alacak.
Hindi yağı verelim. Bu hindi yağında birkaç çeşit var. Şimdi şöyle bir iki yüz elli miligram büyük soğuk sıkım e, tüketilebilir.
Tamam.
Tüket, tüketmek istiyorsunuz değil mi?
Geçen gün de aldım ben hatta.
Tamam.
Biraz böyle küçük boy, orta boyda ondan alayım.
Üçüncü Tamamdır. Şuydu sanırım değil mi?
Aynen. Evet evet.
Geçen verdiğimiz, tamam.
Aynen. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Arkadaş şimdi istedi ya Alman parasını, o yüzden teşekkürler.
Tamam. Aynen. Rica ederim. İyi akşamlar.
Nane, limon kabuğu bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hazmi çiçeği biraz çöre otu katasın aman ha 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 hatta biraz tarçın bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor biraz daha sabret güzelim ha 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 şov. Çok yaşa. Sen de gör. Rahat ve iyi yaşa. Sen tedbirini al, önünü kış tut, bırak yine de yaz gelsin. Çoğu zaman hesap çarşıya uymaz, sonra dizini döversin. Zürefanın düşkünü, beyaz giyer kış günü.
İyi akşamlar.
Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel, beni dinle iyi yaz. Defteri kalemi al iyi yaz.